Metin Şentürk.
Böyle durun. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar arkadaşlar.
Espride.
Nasıl görünüyorum?
Çok şık yeşil kravat.
Güzel bakan güzel görürmüş. Teşekkür ederim.
Kravat yeşil.
Benim göz zevkim. <laughs> Güzel oldu. E tamam işte bizim de Murat'a ihtiyacımız var.
Mehmet Ali Erbil Stelyo Pipis'te.
Mikrofonu açsana şu an mikrofonu.
Her zamanki gibi.
İyi akşamlar efendim.
Komik.
Aa, altınımızı almayı unuttuk. Altınımızı yani altın getirmiştik, çaldırdık.
Papuç ilginç.
Teşekkür ederim.
Boyunuzu uzatmak için mi altına?
Yok, bu kendinden.
Tabanları bir görsün.
Kendinden bu, kendinden.
Rahat durmuyor.
Nereme tutuyorsunuz mikrofonu oğlum, Allah Allah. Dost başa düşman. Bismillah.
Ayakkabı Türkçe biliyor mu?
Türkçe.
Biliyorlar mı?
Özel yaptırdım.
Kıbrıs'ta geçirdiği operasyonu an be an izlemiş.
Ben şeyi bile, anjiyoyu bile izledim yani.
Kendi anjiyonu.
Tabii. Gördüm, keratayı gördüm. <laughs> Kıpır kıpır.
Menajeri ve şoförü engelli atlıyor. Seray Sever.
Pardon Seray Hanım, orada durabilir miyiz? Yaklaşmayalım lütfen.
Sevgilisi Tolga Acar'la.
Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar efendim.
Hala olacak.
Teyzem oluyorum ben. <laughs> Hala oluyorum, hala olacağım sonunda demek ki.
Gidiyorlar. Pınar Aylin.
İyi akşamlar, nasılsınız?
İyiyiz.
Süleyman Bey çekingen.
Gelsene aşkım.
Lütfen.
Gel seni de bir sıkıştırsınlar, gel.
Evet, buyurun buyurun.
Evet.
Kenan İmirzalıoğlu. Olgun Şimşek'le eşi kırmızı halıyı es geçiyorlar.
Olgun Bey, Olgun Bey. Ben kırmızı halıdan gelmediniz.
Kenan'dayız.
Merhaba arkadaşlar, kolay gelsin. Nikaha yetişelim, geliyoruz.
Bıyıklanmış.
Çok hayırlı olsun. Allah mutlu etsin.
Yalnız.
Özge Hanım, size efendim.
Erkan Petekkaya.
Yine mi siz?
Erkan Bey biraz daha
Karısı derhal kadrajdan çıkıyor.
İyi akşamlar. İyi akşamlar. Sağ olun, teşekkür ederiz. Siz nasılsınız?
Ceketine ayar çekiyor.
Arkadaşlar.
Telaşlı.
Geçeyim, düğüne geç kaldım.
Peki.
Mutluluklar diliyorum sevgili kardeşime. Yıllardır onun evlenmesini bekliyorduk. Sonunda evlendi. En kısa zamanda yeğenimizi okşamak istiyoruz.
Nikah kaçtı.
Hadi görüşürüz. Eyvallah. Eyvallah. Saygılar.
Cem Davran da eşiyle. Geciktiler.
Şu anda danstalar efendim.
Olsun. Biz de dans edelim. <laughs> Tamam.
Onlar girerken
Eyvallah.
Gelin damat çıkıyor.
Ayağını çek, ayağını, ayağını.
Oktay Bey biz aldık yerimizi.
Hengame hakim.
Oktay Bey biz yerimizi aldık efendim.
Haberciler daha heyecanlı.
Panik yok, bir şey yok. Durun abi.
Tamam.
Oktay Kaynarca.
Bizim heyecanlı olmamız lazım. Bir sakin olun. Hoş geldiniz önce. Ayaklarınıza sağlık.
Aman yavaş.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Arkadaşlar.
Tamam. Var mı bir şey? Tamam arkadaşlar. Bir artık duralım. Bir açıklama yapalım.
Melek Angün.
Hala çok heyecanlıyım desem.
Kim ayağa bastı?
Ben bastım.
Duydum. Türkü söylemiş beyefendi.
Meleğin bir çıkış parçası vardı. Ben hiç karışmadım tabii ki. Ne istiyorsa ne olsun dedi. Ama ben içimde dedim ama içimde kalmasın diye bir Elazığ türküsü söylettim. Tekrar bir geri döndük. Bir öyle bir giriş daha yaptık doğrusu.
Çok gizlemişlerdi.
Bu zamana kadar saklamayı becerdik. Ondan sonra da artık saklamama gereği duyduk.
İlk görüşte bitmiş.
Ben ilk gördüğümde galiba ben bu kızla evleneceğim demiştim.
Vay, hissettim.
Evet, demiştim.
Davetliler bekliyor.
Peki çok teşekkür ederiz çünkü misafirler bekliyorlar.
Mutluluklar diliyoruz.
Çok kalabalık. Çok teşekkür ederiz.
Ece Ozan Doğulu çifti. Düğün sona ermek üzere. Şakada.
Rüzgarlıymış. Evet, niye söylemiyorsunuz?
Trafiğe takılmışlar.
Trafik çöplüğü karşıdan falan geliyoruz. Anca geldik. Bebeklerimiz var biliyorsun evde.
Erkan Can Antika kontrolünde. Alkolün etkisindeler.
Güzel. Var oğlum ben. Fena değil.
Usta aktör.
Klasik arabalardan
Klasik, hoşlanırım, severim onu.
Gırgır'da.
Tamam ulan hadi. Ama tansiyonum çıktı bak, tansiyon ölçmeye gittim.
Vilma Elles yine Levent Özçelik'le. Çok beğenmiş.
Beğendiniz mi efendim?
Mükemmel bir düğündü. Gerçekten harikaydı. Şahane.
Ya o.
İleride sizin düğününüzde böyle olmasını ister misiniz? Böyle bir hayaliniz var mı?
Çok isterim tabii ki. İnşallah.
Türkiye aşığı.
Nerede? Kendi memleketinizde.
Burada çok güzel. Böyle bir yere inşallah.
Mahsun Kırmızıgül'le yakalanmıştı.
Yok, ortak arkadaşlar var.
Ha, ortak arkadaş.
İyi akşamlar.
Songül Öden, Kerem Alışık. Selamlaşıp
İyi akşamlar.
Ayrılıyorlar.
İyi akşamlar.
Dirty bit.